Arkadaşlar hepinize selamlar. Hobim Tamir kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte iPhone altının ekranını değiştireceğiz. Gördüğünüz gibi ekran paramparça olmuş, dağılmış. Bu ekranı değiştireceğiz arkadaşlar. Ee, videoya geçmeden önce video hoşunuza gittiyse arkadaşlar videoyu bir durdurun. Aşağıdan beğenirseniz çok sevinirim. Videoyu izliyorsunuz ama beğenen yok. Beğenmediğiniz için de e, YouTube önerilere sunmuyor. Ee, sizden ricam videoyu beğenmeniz, kanalımıza abone olup bildirim zilini de açmayı unutmayın. Eğer istediğiniz bir e, video varsa bunu da e, yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten önemli olan yorum ve beğeni sayısı. E, izleyen var ama yorum ve beğeni e, atmadığınız için önerilere sunmuyor YouTube. Bu yüzden de videolarım çok az izleniyor. Şimdiden beğenen, yorum yapan herkese teşekkür ederim. Bu arada arkadaşlar Instagram adresi var açıklama kısmında. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bunun dışında Discord adresimiz de mevcut. Discord adresimize de gelerek e, teknik bir sıkıntınız varsa orada bize soru sorabilirsiniz. Müsait olduğum zaman sorularınızı cevaplıyorum. Şimdi arkadaşlar ekranı değiştirmeden önce ilk olarak cihazımı kapatıyorum. E, cihazı kapatmadan kesinlikle işlem yapmıyoruz. Daha sonrasında bataryanın e, filmini çıkartmam gerekiyor. Elektriği kesmeden arkadaşlar e, cihazlarda işlem yapmayın. Daha sonrasında sıkıntı olabiliyor. Kısa devre yapabiliyor. Tekrardan uğraş, e, uğraşıyorsunuz yani. Arkadaşlar bu arada diğer videolarımıza da göz atmayı unutmayın. Kanalımızda al, tamir yap, sat serileri bulunuyor. Ee, benim üç dört tane kullandığım uygulama var. Ee, bu uygulamalar üzerinden cihazları satın alıyorum. Hani arızalı tamir edilecek cihazları satın alıyorum. Daha sonrasında e, tamirini yapıyorum ve aynı uygulamalar üzerinden satıyorum veya tanıdıklarıma hediye ediyorum artık ne yapıyorsam. Zaten bizim işimiz normalde bu olduğu için. Eğer bu uygulamayı, uygulamaları merak ediyorsanız beni de Instagram üzerinden takip etmeyi unutmayın. Arada sırada paylaşıyorum aldığım cihazları. En son kanala bakarsanız iPhone X R almıştık sekiz yüz liraya. Onun tamirini gerçekleştirdik. Satın aldık kendimiz sekiz yüz liraya. Onun tamirini gerçekleştirdik. Daha sonrasında satışa sunmuştuk. O şekilde eğer uygulamayı vesaire merak ediyorsanız e, beni de Instagram üzerinden takip etmeyi unutmayın. Dediğim gibi bazen o uygulamaları paylaşıyorum. Aldığım cihazı vesaire paylaşıyorum. Aklınızda bulunsun.
Şimdi arkadaşlar eski ekranımı söktüm. Yeni ekranım da şu. Yeni ekranıma e, montaj etmeden önce, yani üstüne parçaları, buzzer'ı, iç kulaklığı vesaire geçirmeden önce bir test edeceğiz arkadaşlar. Test etmeden kesinlikle ekranı e, kasaya oturtturmayın. Jelatinlerini sökmeyin. Yani montaj yapmayın kısacası. Eğer test etmeden takarsanız ve ekranda herhangi bir arıza çıkarsa e, ekranın değişimini veya iadesini yapamazsınız. Aklınızda bulunsun. Bu arada ekranı siyah takıyorum. E, kendi ekranı beyaz. Beyaz ekran istemiyor e, sahibi. Telefonun sahibi beyaz ekran istemiyor. Bu yüzden siyah ekran tak dedi. Ben de siyah ekran takacağım. Arkadaşlar şimdi cihazı sıfırlamışlar. O yüzden e, tam detaylı olarak test edemeyeceğim ama sizde e, sıfırlama olmadığı için şu şekilde test edebilirsiniz. Hani klavyeyi açarsınız, bütün tuşları basıyor mu kontrol edersiniz. Daha sonrasında ölü piksel vesaire var mı onları test edebilirsiniz. E, Assistive Touch var. Assistive Touch'la ekranı şöyle dolaştırırsanız eğer bırakma varsa ekranda arıza vardır. Basmama sıkıntısı vardır vesaire vesaire yani. Zaten daha önce videolarımı izleyen arkadaşlar bilir. E, herhangi bir sıkıntı olursa e, orada nasıl test edeceğinizi vesaire diğer videolarda söyledim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda ekranda bir sıkıntı gözükmüyor. Cihazımı kapatıyorum tekrardan. Kapatmadan e, bataryasının filmini sökmeyin. Kapandıktan sonra sökün. Bu arada ben bu filmleri sökerken tırnağımla söküyorum. Ee, normalde plastik açma penası var. Onu kullanmayı ben sevmiyorum, plastiğini. E, tırnağımla daha kolay oluyor. Daha rahat oluyor. O yüzden plastik açma penasıyla sökemiyorum. Yani açacakla plastik açma penası açacak ne derseniz artık. Siz kullanmak istiyorsanız tercih sizin tabii ki. Şimdi bu eski ekranımız arkadaşlar. Eski ekranımın arkasında bulunan jelatini söküyorum. Ee, jelatini bazı yapan kişiler sökmüyor ama sökün yani. Üstünde jelatin kalmasın. Arkadaşlar alacağınız ekranı e, dandik bir ekran almayın. Renkleri hiçbir ekranın hiçbirini tutmuyor. Hani var yani piyasada elli çeşit altmış çeşit ekran var. Hiçbiri birbirini tutmuyor. O yüzden alırken A kalite bir ekran alın. Hem renkleri bazıları tutmuyor birbirini. Mesela beyaz bir sayfa açıyorsunuz. Hafif koyu gri gözüküyor. Açık gri gözüküyor.
İşte orijinalde de bu şekilde mesela. Orijinal ekranlarda da yine aynı şekilde. Orijinal ekranı mesela üç dört tane orijinal ekranı yan yana koyarsanız hiçbirinin rengi birbirini tutmuyor yani. Dediğim gibi kalite kalite değişiyor ekranlarda da. O yüzden aldığınız yere, e, aldığınız yerin güvenli olmasına dikkat edin. Valla bu delikleri de vida koymak için yapmışlar ama ben <laughs> kullanmıyorum ya. Bu arada şu arka planı da değiştirmek istiyorum. Şu başka bir ped alacağım ama e, nasıl yapmamı tavsiye edersiniz? Sizlerin de yorumunu bekliyorum aşağıda. Yazarsanız e, daha iyi olur. Arkayı dediğim gibi arka planı değiştirmek istiyorum. O yüzden sizlerin de tavsiyesini, yorumunu almak isterim. Bunları da yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Şimdi burada dikkatli olmam gereken bir konu var. Burada home tuşunu çıkartırken arkadaşlar yırtmayın. Koparmayın filmini. Buna dikkat edin. Eğer koparırsanız home tuşu yeni home tuşu takarsınız. Eyvallah, takacağınız home tuşunda ama takacağınız home tuşunda parmak izi çalışmayacak. Çünkü e, ne yaparsanız yapın değiştirdiğiniz home tuşunda parmak izi çalışmaz. Neden çalışmıyor biliyor musunuz? Çünkü e, home tuşları kendi telefon üzerindeki anakarta uyumlu. Hani kriptolu bir şekilde çıkıyor. Bu yüzden e, çalışmıyor. Buna dikkat edin arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Bazen e, söktüğünüz, şimdi her vida birbirine uymuyor. Biri uzun, biri kısa, biri orta vesaire. Eğer videoları vidaları karıştırıyorsanız videoları sö- söktüğünüz şekilde e, dizin arkadaşlar. Mesela ben bu parçayı söktüm mesela. Bu şekilde koydum. Bu vida buranın, bu vida buranın, bu da buranın. Karıştırıyorsanız benim gibi yapabilirsiniz. Biz bu işlemi, hani ben bu işi yapmama rağmen e, ben bile karıştırabiliyorum.
Arkadaşlar şimdi ekranımın üzerine iç kulaklık, home tuşu, arka kapak vesaire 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 taktım. Tekrardan toplamadan önce bir açıp test etmek istiyorum. Ee, daha sonrasında bir daha bir daha uğraşmak, sökmek, takmak istemiyorum. Ekranın şu ön jelatini ve arka jelatinini sökmeden önce bakın tekrar tekrar söylüyorum, test edin. Eğer sıkıntı çıkarsa ekranda değiştiremezsiniz. Bu jelatinleri söktükten sonra sıkıntı çıkarsa değiştiremezsiniz. İade yapamazsınız vesaire. Tekrardan uğraşırsınız arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. E, acil aramadan veya e, zaten sizin telefonunuz açılıyordur. E, ben acil aramadan şimdi numara tiklere basıyor mu test edeceğim. Dediğim gibi siz de aynı şekilde test edebilirsiniz. Diğer videolarımızda zaten izleyen arkadaşlar biliyor nasıl test etmek, test edeceğini. Bunların dışında klavyeyle de test edebilirsiniz. Şu an e, ekranda herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Kapatıyorum cihazımı. Tekrar filmlerin oturduğuna emin olun. Bazen e, filmlerin bir tanesi oturmuyor mesela. Tekrar tekrar sökmek, takmak zorunda kalıyorsunuz. Tekrar tekrar uğraşıyorsunuz yani.
Arkadaşlar ekranıma oturtuyorum. Eğer kasanız yamuksa kasanızı düzeltmeniz gerekiyor. Hani çok fazla bir yamukluk varsa direkt düzeltebilirsiniz. Değiştirmenize gerek yok kasanızı. Ama yok çok e, kasam yamuk ben değiştirmek istiyorum derseniz tabii ki tercih sizin. E, ben yamuk kasaları genelde video dışında düzeltiyorum videonun uzun olmaması adına. Eğer iPhone kasaları nasıl düzelttiğimi merak ediyorsanız e, bunu yorumlarda belirtin. Hani video çek diye. Ben buna göre bir video hazırlayayım, video çekeyim. Ee, dediğim gibi video dışında düzeltme işlemini yapıyorum. Video çünkü uzamamasını istemiyorum o kadar fazla. Ama dersiniz ki ben hani kasa düzeltme videosunu nasıl yapıyorsunuz abi, işte nasıl yapıyorsunuz vesaire de soracak olursanız ben buna özel bir video hazırlarım. iPhone kasa düzeltme nasıl yapılır diye böyle bir video hazırlarım, böyle bir video düzenlerim. Ama sizin dediğim gibi videoları altındaki yorumlarda bunları belirtmeniz gerekiyor. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bunların dışında açıklama kısmında bulunan Instagram adresimden de beni takip edebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.